Yeşilçam'ın hafızalara yer etmiş isimlerinden Kadir İnanır bugün aldığı acı haberle adeta yıkıldı. Usta oyuncunun ablası Elmas Bakar hayatını kaybetti. Son dönemlerde sağlık sorunlarıyla gündemde olan Kadir İnanır uzun süredir hastanede tedavi altında. Geçtiğimiz Mart ayında beynine 3. kez pıhtı atması sonucu ciddi bir operasyon daha geçirmişti. Sağlık durumunun iyiye gittiği belirtilen usta aktör bu sefer aldığı acı haberle yürekleri dağladı. 2 yıl önce ablası aynı zamanda oyuncu Levent İnanır ile şarkıcı Soner Arıcan'ın da teyzesi olan Zinnet İslamoğlu'nun toprağa veren Kadir İnanır bu kez de ablası Elmas Bakar'ı kaybetti. Hayatını kaybeden Elmas Bakar'ın cenazesi 3 Ekim 2024 Çarşamba günü Ataköy 5. Kısım Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Ayazağa'da toprağa verildiği öğrenildi. Usta oyuncu Kadir İnanır sağlığında yaşadığı sorunlarla bir süredir mücadele ediyordu. Kadir İnanır'ın sağlık durumu ile ilgili yeğeni Levent İnanır açıklama yaptı. TV100'de yer alan habere göre Levent İnanır son 3 gün önce gördüm, yarın yine gideceğim yanına. Sürekli beraberiz Kadir abimle. Dualarla iyileşecek inşallah açıklamasında bulundu. Kadir İnanır daha önce inme geçirmiş ve bu nedenle yoğun bakımda tedaviye alınmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.